Çoğu kediden iyi be emzirdin gene bak. Ama sende de hal kalmadı, bende de hal kalmadı. Dört tane kediyi kaç defa emzirdin? Bazıları artık biberonu emzirsinler. Hadi yarım saat daha, bu bir saat daha gelsin kedi. Evet. Normalde sokak kedileri bu kadar besleyemiyor. Sen çoğunu ortalamasını geçtin. Bravo kediler. Gerçekten şanslı bizden yardım etsin. Ben size yardım ettim. Allah da bize yardım etsin. Her gün böyle olursa hep dağılır gideriz. Onun için bak ama hiç emmedi değil. Bak, emdiniz. Kaç defa emdiniz yani bak hepiniz hayattasınız. Yani onun için bundan sonrası da ha gayret.